Şimdi bu oyunla ilgili hatırladığım en son şey çok güzel bir yerde kaldığımızda. Ama en son o güzel kısım neydi hatırlamıyorum. Şimdi bir bakalım.
I'm staying put. You go on.
Tamam hadi ablacığım. Allah'a emanet ol. Abi çok iyi bir şey. Aç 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 hemen aç. Bu inmiyor değil mi lan? İnerse çok pis moralim bozulur. Şöyle. Geldi ve sakin kullanıp. Evet, etrafı yıka yıka. Tehlikeli sular. Hadi bakalım. Biraz yavaşladık havada. İyi, varile dikkat. Şunu da aha tamam. Bir dakika. Oğlum yine mi sen lan? Oğlum bu videonun da başlığını Gayman yapmak istemiyorum. Ne olur yeter. Sal beni. Ha, bu arada geçenki videoda videonun montajını yaparken emoji kullanmayı unutmuşum. Bu sefer bu videoda hayvan gibi güzel emojiler göreceksiniz. Mavi saçlı yakışıklı bir çocuk mesela. Oba! İn şuradan, in şuradan. Tünele giriyorum. Neden bilmiyorum. Siz aşağıya düşüyorsunuz. Evet. Çok güzelsiniz. Hayır dur. Seni aşağı... Bir dakika. Şuna bir yerde inmemiş. Sen de bir git Allah'ın cezası. Çok güzel. Allah! Boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum. Şurada. Gel bakalım. Bir dakika. Bunu gerilerek yapmam lazım. Hayır. Tamam. Hazırım. Çarparak da olsa yine de geçtim. Hayır ya. Yine mi sen ya? Rahat bırak beni. Git. Siz mi bana? Oh. Benim kocaman bir aracım var. Sizin neyiniz var? Böyle duvara dizerim sizi. Hadi bakayım. Ya yine mi? Bak ne olur. Bu sefer. Allah kahretsin. Lan kim sıkıyor bana? Allah! Araba düzgün durmuyor. Ne arabası lan? Daha hızlı gitmiyor mu bu araba ya? Hayır. Gel lan gel. Geri zekalı. Şaka mı yapıyorsun sen ya? Bu bir şaka değil mi? Şuradan mı?
We now have direct confirmation of a disruptor in our midst. One who has certain citizens.
Kes sesini be.
Tamam. Kalkan lazım. Bu da kalkan alsın ha. Tamam, çok güzel. Gelin lan şimdi. Allah kahretsin. Hayır be. Gerizekalı, hadi bakayım. Nişan alamıyorum. Evet, hadi bakayım. Burada değil, pardon, yanlış oda. Heh. Hadi bakalım. Bir dakika. Burayı biliyorum. Hazır. Go. Duramadım. Geri zekalı, hadi bakayım. Allah'a emanet ol koçum. Teşekkür ederim. Oluyor lan. Nerede? Bakayım. Şuradan bir tane bomba. Hop. Tamam. Tamam. Ben şunu alayım. Hadi bakayım. Açıldı mı? Yes. Aa, nereye sıkıyorum göremiyorum. Allah kahretsin. Ben yokum, ben yokum, ben yokum. İstanbul. Tamam. Allah kahretmesin, ölüyorum. Çabuk çabuk çabuk. Hayır ya. Şuradan canı al. F6'ya bas. Kaç gitsin. Arkaya git, arkaya git, arkaya git, koş. Tamam, bitti. Tamam. SGG. Otomatik yerine geçmiş. Allah'ın cezası. Valve bu adamların yapay zekasını çok iyi kodlamışlar. Tamam, iyiyiz. Yolu açtık, adamları temizledik. Aracımız hala çalışıyor. Mermim var. Hayat çok güzel.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları.
Hazır mıyız? Adamlar var. Yetişemezsin, yetişemezsin, yetişemezsin. Sen nasıl dayandın ya? Allah Allah.
Merhabalar.
Hayır, hayır.
Şuradan. Ah, tamam. Açtı. Allah ne oluyor? Az önce böcek yanımdan geçti. Ah, tamam. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Ölüyorum ama iyiyim. Sağ mıydı, sol muydu? Neyse başarım. Ne fark ediyor ki? Yine mi ya?
Merhabalar.
Kır şunu, kır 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 kır. Aha cam. Tamam. Uy, revolver. 6. Aha, fazla can. Aha, tamam. Buradaki adam öyle bir anda çıkılır mı? Çok iyiyim. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Olmaz. Şuradan. Heh, tamam hatırladım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hadi bakayım. Şuradan, şuradan, şuradan. Hızlı, hızlı. Hayır. Gel şuradan artık gel. Zırhı da şey yaptık mı? Tamam. Çok güzel. Bizden iyisi yok. Adamın gözü. Lan şuradan. Git. Git lan. Git. Şuradan. Heh, tamam. Güzel. Ben seni az önce yıkmadım mı ya? Tokyo Drift.
Çok kötü. Allah'ım. Sal beni ya. Bir sağdan. Boş ver soldan. Tamam. Müzik çok iyi. Allah'ım nasıl bir aksiyonun içindeyim ben. Oh. Düşme. Düş. Tamam. Oh. Ya yine mi? Dur. Abi. Yetiş. Tamam. Hayır. Şuş. İttir. İttir şunu. Tamam. Ha dur şunu çekmem lazım. Of. Mis gibi mis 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 şunu at. Niye böyle bir rampa yapmışlar ki? Benim geçmemi mi bekliyorlarmış? Tamam.
Hey! You're Freeman, aren't you?
Evet benim.
I wouldn't get out of here.
Greetings to the Freeman.
Evet. Bir dakika lan.
Come on in.
Adamın eli mi takılmış? Ne var?
There we are. That gun came off one of the same 100 choppers that you're up against.
Sen nasıl bir büyücüsün ya?
I always like to bring a little irony to a firefight.
Sen nasıl bir büyücüsün ya? Çok fazla bir vaktim yok. Burada bitirelim. Bay bay.